Yeni serimiz olan Cities Skylines serimizin dördüncü bölümünde, ikinci sezonun dördüncü bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde ne yapacağız? Bu bölümümüzde artık Star Alliance, Star Alliance miydi? Neydi? O bokum neyse, neyse kimse işte. Onun e, şeyini açacağız. E, açılış törenini gerçekleştirecek. Ancak, an, ancak, ancak değil mi? Ben niye böyle bir yabancılar gibi konuşmaya başladım artık iyice? Şimdi ilk önce abi şuradan e, çöp tesisi inşa edeceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden şunu şöyle bir kırıyorum burada. Hı. Şimdi buralara da su götüreceğim. Buraya sadece çöp yakma tesisi abi. Buraya sadece çöp yakma tesisi. Aynen. Ee, şimdi gel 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 gel. Tık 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 tık. Çöp yakma tesisi. Çöp yakma tesisi. otuz bin otuz bin otuz bin. Burada aracı var mı bunların? Bir tane de şuraya ben şey inşa edeyim bari. Şehri de buradan uzak uzak tutarak kuracağız bu arada. Bilginiz olsun. Şimdi buralara yine bir gökdelen inşa edelim. Buraya daha gitmem diye tahmin ediyorum. Şimdi buralara da gidelim. Köy şehrimizi inşa edelim. Tık tık tık. Şimdi şuralara gelelim. Hop dur. Şunu bir açalım. Şimdi şuraya yine e, bu arada gökdelenlerimizi inşa edeceğimiz için burayı da hani e, yol çekelim. Hemen oraya geçmek istemiyorum abi. Hemen e, ilk kurduğumuz bu yeri unutmak istemiyorum abi. Hemen direkt oralara bir açılım yapmayalım. Biraz bekletelim o. Onun biraz bir tadı çıksın ya. Her şeyi çok hızlı gerçekleştiriyoruz. Tamam, her şeyi hızlı gerçekleştireceğim. Tamam, söz veriyorum ama biraz bekleyelim bir abi. Bir şeylerin tadı çıksın ya. Remzi tadı çıksın Remzi. Ne anladın? Burada ne anladın? <laughs> Of, o kadar çok e, FIFA için meme arıyorum ki son zamanlarda. FIFA videoları için. Hani neyi nasıl yapacağımı da artık şaşırdım. Her şeye bir meme katma derdindeyim. Şimdi buralara sanayi bölgesi inşa edebiliriz ama şu sanayi bölgesini şurayı bir açalım abi, gel. Evet. Şimdi bu güzelim yeri sanayiye ayıracağız. Sadece şu kısmını ama sanayiye ayıracağım. Çünkü orada park falan da yapacağız ya. Hatta biraz daha kısa tutayım ben orayı. Sen bir dur. Heh, şu alanı sanayiye ayıralım. Biliyorsunuz sanayi alanlarını daha küçük yapıyorduk. Çok umursamamak açısından. Şimdi gel bakalım. Burada çok fazla trafik yaşanacak. Bakın ben size söylüyorum. Şimdiden söylüyorum hem de. Ee, hop. Hop hop. Aynen. Şimdi buranın su işlemlerini hazırlayacağız abi.
Şimdi şunu şuraya bağlayalım. İnşa bedeli. E, tamam et inşa abi. Kas ke Aa, cancel'ların dışındaymış, okey. Tamam, sıkıntı yok ya. İlk önce şuraları bir yapalım da zaten ondan sonrası kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Bir şehir inşa etmek hakikaten zormuş. Ben abi şunu anladım ya. Hani bu tamam oyun oynarken eyvallah bunu biliyor muydum? Biliyordum ama şu oyunu oynayana kadar da bu kadar zor olduğunu tahmin etmiyordum ya. Abi o kadar sıkıntılı ki şu şehri inşa etmek. Hani onunla ve şununla ve şunun derdi bitmiyor, bunun derdi bitmiyor, onun derdi bitmiyor. Yap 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 yap. Bir, bir yerden sonra kafayı yiyorsun zaten. Yani şu oyunun müptelası olan insanlar var. Ben anlamıyorum nasıl dayanıyorlar. Vallahi onlara çok büyük saygı duyuyorum ya. Hani bu oyunu böyle zevkle falan oynayan insanlar var, görüyorum internette. Çünkü onlardan biraz böyle şey alıyorum. Ee, video fikri çalıyorum, content fikri çalıyorum. Nerede gene trafik sıkıntısı var be? Allah, aa dur cenaze. Şuraya bir cenaze inşa edelim. Cenaze inşa edelim. Değil mi? Cenaze ama. Ben oraya cenaze inşa ettim arkadaşlar lütfen. Cenaze inşa ettim oraya. Hiç yani mezarlık değil, cenaze inşa ettim direkt. Oraya direkt saygıdeğer bir <laughs> cenaze inşa ettim. Şimdi gelelim abi şuraya. Buraya bir elektrik tesisi kurmamız lazım. Şimdi buraya sular gidiyor, evet doğru. Şimdi ben buraya bir... Şimdi ben bunu buraya kuracağım da ben bunu buradan buraya nasıl taşıyacağım ya? Bu ne? Bu ne lan? Bunun olayı... Bu şey mi üretiyor? Merhaba. Aa bu, bu elektrik mi üretiyormuş? Vay amına koyayım. <laughs> Hadi be. Şimdi ben bunu yakın bir yere kursam olmayacak. Şimdi ben buradan nasıl şey bağlayacağım ama? Hayır, buradan da geçiremeyeceğim. Kent olmuş. Ölü yakma, su arıtma tesisleri. Tamam, okey. İyi de biz buraya stadyum inşa edecektik ya. Dur. Hı. Şimdi sudan götürelim abi biz bunu. Suya nasıl yapılmıyor ya? E suya yapılmış işte. Lan suya yapmışsın işte. Niye yapmıyorsun? Vuracağım şimdi şapel lazım. <laughs> Yapıyorsun işte pushed. Yalnız çok berbat duracak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu suya yaptık ya, çok berbat duracak. Bak ben size söylüyorum bunu. İlk önce belediye binasını yapacağız buraya. Hı. Şimdi gelin şunu şuraya yapalım. Konut binaları artışına istek varmış. Yani şunu da şuraya yapıyor. Aa dur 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 yapma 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 yapma. Yalvarırım yapma. Yanlış yaptım çünkü. Buralar şey olacaktı, gökdelen olacaktı, doğru. Unuttum bak. Çok fazla gökdelen yaptım. Burada yapacak bir yer kaldı mı? Kalmamış. Okey, tamam, sıkıntı yok. Çok da bir sıkıntı var mı? Burada gökdelenlerimiz var. Çok güzel gelişmişler. Çok güzel, aferin aferin. Gelişin, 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 gelişin. Ve oyuna böyle çöreklenmişim anasını satayım. Böyle duruyorum iyice. Biraz daha dik durayım. Huh. Gözlerim kararıyor artık. Anam. Şimdi doksan dokuz binimiz var. Hemen gelelim şuradan eşsiz binalardan şöyle birincisine gelelim. Ve bir belediye binası inşa edelim. Evet. Belediye binamızı abi şöyle inşa ettikten sonra. Ee, şimdi buraya elektrik lazım. Haklısın. Haklısın. Haklısın müfettişim, haklısın. Bunların yanına bir biraz şey yapalım. Ee, yanlış oldu. Yalvarırım. Şuraya bir bina yapma isteğiniz de olsun ya. Yalvarırım şu an ya. Bu, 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 bunu kapatmak istemiyorum ben şu an çünkü. Hadi lan. En çok şu an bu isteniyor. Bunu yapalım bakalım. Hadi. Hı. Şuraya da emlak şeyi yapalım mı? İş yeri yapalım mı? Belediye binanın arkasında dursun. Güzel durur bence. Bence hoş durur. Oradan elektrik akışı sağlamıyor mu? Buna sağlanmıyor. Harikasın sen ya. Ee, ben bunu buraya nasıl sağlayacağım? Hı. Gene içine soktum. Anasını satayım. Bunu buraya soksaydım ben zaten bu olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse. Gel bakalım şimdi buraya. Şimdi en son neyimiz vardı? Biz buraya bir tane de vergi dairesi yapacaktık değil mi? Vergi dairesi nerede? Vergi dairesi, evet. Vergi dairesini buraya bir inşa edelim abi. Sonrasında buraya bir... Bu ne lan? Resmi park. kırk beş bin oha. Aa, yok canım, o yok. Yok hiç. Hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hayır, kabul etmiyorum. Zenginlik heykeli. Zenginlik heykeli yapalım abi buraya bir. Siktir et, bunu kır. Elektrik akışı sağlanıyor mu abi oraya? Lan niye sağlamıyorsun mesela? Sebebi ne? Mesela neden sağlamıyorsun ya? Ya sağlasana işte he.
Şimdi <laughs> çok sinirlenmişim yalnız, bağırıyorum ya bir de. Şimdi gelelim abi şuraya. Sanayi bölgesinin şeyini buraya koyacak demiştik. Hemen şuraya kuralım abi. Kur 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 kur. Çok, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buraya giden var mı? E, ev, ev kurulduysa buraya şey de kurulur. Biz buraya hiç çöp yakma tesisi yapmadık yani, doğru. Ay yalnız buraya var ya. Of. Buraya bir fikir geldi aklıma şu an. Buraya sadece gökdelenler var zaten de. Yani buraya ama çok zengin bir yer yapacağım buraya. Allah'ım. Buraya çok zengin bir şey şekilde yapacağım. Burası çok zengin bir yer olacak. Miami gibi olacak burası. Hı. Burası çok Miami gibi olacak. Burası böyle zengin züppelerin olduğu yer olacak. Elektrik mi yetmiyor? Elektrik nasıl yetmiyor? Elektrik akışı mı sağlanmıyor, elektrik mi yetmiyor? Elektrik yetmiyor muhtemelen. Lanet olsun. Siz ne zaman açılacaksınız? on yedi bin. Bu çok güzel. Bu bin voltaj mı ne üretiyor? Da işte biz şimdi bunu nasıl üreteceğiz? Orası da ayrı bir konu tabii ki. Neyse tamam. Onu ürettiğimize göre bu da oraya gider. Çok güzel. Hala git gidiyor mu? Geldi mi şimdi? Bak şimdi kesiyorum, gelir. Al. Elektrik gelmiştir umarım. Şimdi buraya ev inşa etmedik. Buraya ev niye inşa etmedik? Bakalım oraya bir gidecek bir eşsiz binamız var mı? Aa, park yapalım oraya da abi. Park yapamıyoruz ki şu an. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Yok, şu giriyor mu oraya? O da mı girmiyor? Bu da mı girmiyor? Bu giriyor mu? Hı, tamamdır. Şimdi haklısın. Haklısın. Burada karakol yok. Çok haklısın. Şimdi benim de aklıma geldi. Çok haklısın. Doğru söylüyorsun. Şimdi buraya bir de ilkokul inşa edelim abi. Hani yavaş yavaş burayı bir düzen, düzenli bir şekilde inşa etmeye çalışıyorum fark ettiyseniz. Ki buranın bir olayı olsun abi. Şuraya lise inşa edeceğim. O yüzden orayı bıraktım şu anlık. Ama burası çok güzel, hoşuma gitti. Böyle küçük küçücük bir yerini almışım ya bunun böyle. Miami tarzı bir yer olacak ya. Miami'de küçük bir yer ya. Vice City. Heh, Vice City aklıma gelmedi yarım saattir. O yüzden söyleyemedim. Vice City olacak orası. Şimdi şuraya gelelim abi. Buraya da ev inşa edelim. Şimdilik o yerlere niye ev inşa etmiyorum? Hani o yerleri boşu boşuna mı yaptın? Hayır. O yerleri biraz daha bekletiyorum. Hani onun hakkında bir plan, proje yapabilir miyim diye. Ne oldu? Yeterli yakıt yok.
Bizim on yedi bin nüfusa ulaşmamız lazım. Gelelim abi şuraya bir tane lise inşa edelim. Şuraya bir tane kütüphane inşa edelim. Hatta kütüphaneyi şöyle şuraya inşa edelim ki oraları da içine alsın. Bu ne lan, bu elmas gibi ne bu? Yeterli satacak mal yok. Üretin. Üretin. Şunları da inşa edelim. Ee, ben onu nasıl gördüm hayret ettim şu an kendime. Ben kör olan bir insanım ya. Ben kör, kör bir insanım ben ya. Heh, şimdi çöp binasını nereye inşa edeceksin? Altan düşün bakalım. Düşün, düşün, düşün. Çöpü nereye inşa edebiliriz? Çöpü nereye inşa edebiliriz? Çöpü nereye inşa edebiliriz? Dışarıdan çok garip bir ses geliyor şu an. Uçak geçiyor desen uçak değildir. O geçiyor desen o değildir. E çok sikim sonik bir ses. Ya yık anasını satayım alan boş değilse. Hala alan boş değil diyor. Kardeşim yıksana sen şu alanı ya. Lan yık yık. Heh. Dur bir saniye. Şunun üstünden geçirebileceğim mi? Geçiremeyeceğim değil mi? Şimdi anası sikildi o elektriği. Ben oraya nasıl bağlayacağım Allah bilir. Ben o elektriği oraya nasıl bağlayacağım çok çok merak ediyorum. Hı, bağladım, okey, tamam, güzel. Çöp kamyon, kamyonlarının buradan gitmesi lazım. Okey, çöp kamyonları da gidiyor. Az siktir, elektrik yok diyor. Nasıl elektrik yok? Abi nasıl yok ya? Hı. Lan niye yok? Bir saniye dur, büyük kent olmayalım şu an. Mesafe çok kısa. Harikasın ya gerçekten. Ee, ben bunu nasıl yapacağım şu an buraya? Hı. Şunu şöyle şuradan bağlayabilecek miyim peki? Lan bağlansana. Aa, niye bağlanmıyor?
Bir saniye dur. Orada çok fazla bir elektrik kaybı oldu şu an. Bir dakika dur. Ben bunu nasıl bağlayacağım? Evet. Al. Bunu yapınca üstünden geçmesi lazım. Evet. Allah'a şükür. Ya Rabbi alemin ya Rabbi şükür. Gene bağlanmadı. E, gene ne oldu? Allah'a şükür oğlum. Hiç yoktansa bağlandı. Buna da şükür. En azından hayattayız be abi. Şimdi gelelim abi buraya. Burada çok büyük zaman kaybı yaşadık. Gene mi elektrik yok lan? Gene neyin elektriğinin kaybını yaşadınız ya? Aa dur, on yedi bin nüfus olunca şey geliyor. Doğru doğru doğru. Elektrik santrali. Neydi? Bu santral miydi oğlum? Ne, ne oluyordu bu? Şimdi ben bunu nereye inşa edeceğim? yüz altmış volt üretiyormuş. bin volt mu üretiyordu? Güveçli evet, bu daha fazla üretiyormuş. Nükleer santrali. Bunu yaratırız o zaman bir dahakine. Ulaşmamız lazım o nüfusa ama. Şimdi oraya bir kütüphane değil de oraya bir üniversite inşa etsek daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Aslında şuraya inşa etsek daha güzel olur. Üniversite, evet. Şimdi gel gelelim burayı binalar inşa edelim abi. Tamam, oraya artık bina inşa edelim. Buraları da binalar inşa edelim. Dur, oraya bina inşa etme. Oraya bir şey yaparız. Eşsiz bina yaparız oraya. Ne yapabiliriz ama eşsiz bina olarak? Ne bu? Gökdelen mi? Servis hizmetleri ofisi. Bilim merkezi. Bilim merkezi yapalım mı? Bilim mer- Of, bilim merkezi açtık oraya. Anasını satayım, çok güzel olurdu şu an. Fevkalade durmadım yalnız. Harika durmadım yalnız. Bak işte bu şeyle o şeyi ayıran şey bilim merkezi. Bu yüzden geçerken para veriyorsun. Bak belediye binam var mesela. Bak vergi dairem var mesela. Yalnız çok güzel gökdelen olmamış bu oraya. Şurayı da açacağız da oraya çakma Miami diyelim oraya da. <laughs> Kaç dakikamız kalmış? Ben alarm kurmuşum. iki dakikamız kalmış. Tamam, okey, güzel. Ee, yapabildiğimiz kadar bina yapalım diyeceğim de dur. Şimdi şuraya da bir eşsiz bina yaparız gibime geliyor. O yüzden şuralara da şöyle bir şey yapalım. Hatta dur, oraya onu yapmayalım. Buraya eşsiz bina çakarız anasını satayım. Bu burada kalabilir. Tamam, sıkıntı yok. Şuraya gidelim, bir sanayi bölgesi oluşturalım. Sanayi, sanayi bölgesinden ziyade şuraya da şeyleşme yapalım mı? Ofis falan yapalım mı? Hani şuraya da ofis yapalım. Ofislerde bir sıkıntı var mıydı? Yeterli satacak mal yok falan filan diyorlar mıydı? Yoktu, tamam, o yok demiyorlar. Okey, tamam, bunu da buraya inşa ederiz.
Sanayiye niye bu kadar ihtiyaç arttı? Saçma bir şekilde. Yani saçma bir şekilde değil de. Bunu alabiliyor muyuz? Alalım abi. Okey, tamam. Bunu da şey için aldım. Buraya da bir şey inşa ederiz diye aldım. Bir de şurayı için aldım. Ee, şuradaki sanayiyi de geliştirmek için aldım. Hani iyi, eyvallah iyi hoş burayı yaptık ama şurayı da yapalım da hiç yoktansa şey olsun ya. Hani oradaki sanayi ihtiyacını bu karşılayı karşılayabiliyorsa karşılasın. Hiç uğraşamam şimdi oralara sanayi yapmakla çünkü orada şey yapacağız, oraya da park falan da yapmayı düşünüyorum. Hatta oradaki sanayi ihtiyacını burası karşılarsa oradaki sanayiyi yıkabiliriz. Hani öyle de bir düşüncem var, fikrim var. Bilginiz olsun. Tamamdır, şurayı da yaptım. Of, burası çok küçük ve çok güzel oldu. Burası tam bir, aslında var ya, şu sanayi bölgesini şunu yapmaktansa buraya bir park inşa etseydim daha güzel olur. Güç yetmiyor. Gene mi güç yetmiyor? Ha, cenaze istiyorsunuz. Yapalım. Al. Al sana, size ölü yakma tesisi vereyim. Siz gelişmiş bir yersiniz. Siz ölü, yak ölü yakarsınız siz. Biz buraya hastane falan kurmuş muyduk? Kurmamışız lan. Kurmamışız, kurmamışız, kurmamışız. Biz buraya bir şey mi yapacaktık? Buraya yapacaktık değil mi ölü yakma tesisini? Dur. Eşsiz binayı ben oraya yapacak. Bir saniye sen de ötme bir. Seni taşısam ben olur mu birader ya? Heh. Okey. Tamam. Sanayi istiyorum. Gel yapalım. Siz niye bu kadar sanayi ister olduğunu, siz bu kadar sanayi istemezdiniz lan. Allah Allah, siz niye bu kadar sanayi istiyorsunuz? Bak bu çok fazla, ben bunu kaldıramam, ben bunu kaldıramam yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi şuralarda çöp yap, çöp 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 binası yapalım. Evet. Güzel, üçüncü bölümden gökdelenlerimizi inşa ettik. Yeni bir şehir açtık. Gerçekten çok güzel oldu. Hatta dördüncü bölümden yeni şehir açtık lan, üçüncü bölümden değil. Yani bakıldığı zaman hatta abi şuraya bir bakarsak. Yani mükemmel oldu. Hatta şöyle bakalım. Hatta dur. Bir sıkıntı var burada. Ne sıkıntısı var? Cenaze sıkıntısı var. Doğru. Cenaze sıkıntısı varsa abi ben oraya bir tane de buraya bir ölü yakma tesisi inşa edeyim o zaman. Tamam mı? Hatta gelin lan size yapabildiğim kadar şunu da yapayım. Elektrik mi yetmiyor abi? Güç mü yetmiyor? Güç neyinize yetmiyor? Bir şey sorabilirim. Neden yetmiyorsunuz? Neden ya? Niye? Niye? Soruyorum ya. Niye niye niye? Gel abi şuradan şunları fullleyeceğim. Şuraya bir tane güç santrali mi ne boktu onu kuralım. Ondan sonra kalkıp siktir olup gidelim ya. Ne kadar bu? seksen bin lira. seksen bin lirayı toplayalım hemen hadi. Bekleyin kuracağım ya. Bekle. Bekle kuracağım. Bekle. Kur'an'ıma kuracağım hadi. <laughs> Hı. Çok şey oldu, bir saniye. Dar oldu, buraya kurulmaz diye tahmin ediyorum. Be güzel kardeşim, her yeri kırdığıma göre burayı da kıracağım. Bana bir şey sormadan yapamıyor musun sen? Gel. Heh. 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 Vergiler, haklısınız. E, alacağım tabii sizden vergi. Bu kadar bilim merkezi, o kadar güç santrali nereye kuruluyor? Parayla kuruluyor. Heh. Gel. Oldu mu? Bitti mi sıkıntınız? Ben bırakıyorum başbakanlığı. Ben gideceğim, muhtar olacağım. Şu bölgeyi ben yönetmek <laughs> istiyorum. Size deme çöp ihtiyacı lazım. Hallederiz. Ne orada şehir var. Şimdi ben buraya nasıl çöp kuracağım? Buraya kursam şehirle alakalı bir yer. Oraya yapsak şehirle alakalı bir yer. Buraya yapalım o zaman. Sen su istiyorsun. E isteyebilirsin. Doğal hakkındır. Bunlara da bir şey gerekmiyor değil mi? Petrol metrol bir şey gerekmiyor değil mi? Yani bu güneşle çalışıyor değil mi? Oo çok iyi. Ben buna biraz para biriktireyim. Ben biraz videonun dışında bir para biriktireyim. Ondan sonra hallederiz burayı. Hey tamam, okey. Videonun sonuna gelebiliriz o zaman. Evet, iyi günler oyunlar. Abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Daha çok Cities Skylines serisinin gelmesini istiyorsanız ben bir yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.